Merhabalar sevgili izleyenler. Bugün T V ekranlarından hepinize kucak dolusu sevgiler efendim. Bundan böyle her hafta sonu cumartesi günleri saatleriniz on beş onu gösterdiği an bizler burada ve evlerinize konuk olacağız. Eğer sizler de sağlığınızı düşünüyorsanız bu programa vakit ayırmanızı tavsiye ediyoruz efendim. Çünkü sizler için her hafta sonu uzman konu ve konukları ağırlayacağız stüdyomuzda. Bugün yine ilk stüdyo konuğumuz operatör Doktor Kadir Uskay bizlerle beraber olacak. Ameliyatsız basur yani hemoroid tedavisi mümkün müdür? Bunlardan bahsedeceğiz. Efendim hemen konuma dönmek istiyorum. Hoş geldiniz efendim, nasılsınız?
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Ee, şimdi ameliyatsız on dakika içerisinde hemoroid yani halk diliyle basuru tedavi ettiğinizi anlatacaksınız değil mi burada?
Evet. Evet.
Peki eğer bilmeyenler varsa ya da dediğimiz gibi hemoroid olarak biz biliyoruz ama e, halk diliyle basur veya ne diyoruz mayasur olarak mı biliniyor?
Hı hı. Mayasıl şeklinde.
E, gerçekten bunun tedavisi mümkün müdür? Ya da şöyle başlayalım mı?
Evet.
Hemoroid, basur nedir hocam?
Evet. Şimdi hemoroid denen hastalık toplumda yaklaşık iki ila üç kişiden birinde gözüken, oldukça sık gözüken bir rahatsızlık. Bu makatın dışına doğru damarların şişerek sarkmasıyla oluşan bir hastalık.
Hı hı.
Kalın bağırsağın son bölümünde üç tane toplar damardan zengin yastıkçık dediğimiz yapı var.
Evet.
Bunlar ailesel genetik geçişe bağlı. Ondan sonra beslenme alışkanlığı, kabızlık, uzun süre tuvalette oturma, ıkınma vesaire buna benzer sebeplerle zaman içerisinde bollaşıyor, şişiyor, aşağı doğru sarkıyor ve makattan çıkmaya başlıyor. Bu hastalığın ismine biz tıp dilinde hemoroidal hastalık diyoruz.
Hemoroid.
Halk arasında da basur, mayasıl olarak anılıyor.
Hocam peki bu tedavi yöntemlerinin e, avantajları nelerdir?
Şimdi bant ligasyon bağlama dediğimiz bu yöntem halk arasında lazerle, bıçaksız denilen yöntem. Bunun avantajı her hasta grubuna uygulanabilen bir tedavi.
Hı hı. Hı hı.
Herhangi bir ön hazırlık, tetkik, aç gelme vesaire gerektirmeyen bir tedavi yöntemi.
Hı hı.
Tedavi ederken anesteziye ihtiyaç duymuyoruz. Yani hastanın uyutulması veya uyuşturulması veya o bölgenin uyuşturulması gibi bir şeye ihtiyaç duymuyoruz. Hastanın muayenesinin bitiminde hasta masadan kalkmadan üç dört dakika içinde bu tedavi uyguluyoruz. Bu tedaviden sonra hastamız masadan kalkıp yürüyerek günlük yaşamına, işine, tabii alışverişine tekrar dönebiliyor.
Normal hayatına devam ediyor. Hı hı.
Peşinden kısa süreli bir tuvalet dolgunluk hissi şeklinde bir his oluyor. Yarım saat, iki saat arasında o his de kayboluyor ve ondan sonra çok konforlu yaşamına devam ediyor.
Hı hı.
Bunun kalıcı bir problem yaratma ihtimali, yani tuvalet tutamamazlık, darlık, akıntı vesaire gibi bir ihtimal bu tedavi yönteminde sıfır. Yani diyebiliriz ki hemen hemen hiçbir komplikasyon ihtimali olmayan, çok konforlu, hastanın günlük yaşamdan kopmadan yaşamına devam edebileceği, kalkıp yürüyerek işine geri dönebileceği bir tedavi yöntemi.
Hı hı. Yani ameliyata hiç gerek kalmadan on dakika, sadece on dakika içerisinde bu rahatsızlık tamamen ortadan.
Evet. Tabii. Ameliyatla yaptığımızı biz bu yöntemle dibini bağlayarak vücuda kendi kendini o dokuyu oradan öldürüp atmasını sağlayarak yapıyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla hiçbir risk taşımıyor.
Hı hı.
Nüks etme ihtimali, yani tekrar görülme ihtimali diğer tedavi yöntemlerinde hemen hemen aynı. Hatta ben hastalarıma titiz davranıyorum. yirmi gün kadar sonra bir kere daha görüyorum. Dolayısıyla nüks ihtimalimiz neredeyse sıfıra yaklaşıyor. O derece konforlu, mükemmel bir tedavi yöntemi.
Şöyle de bir durum var. Yani herkes doktora gitmeye bile çekiniyor bu rahatsızlıktan dolayı.
Evet. Şimdi bu çekinmenin sebebi bir utanma, ikincisi korku.
Hı hı. Utanma, evet, çekin.
Muayene esnasında ağrı olacağı endişesi var.
Hı hı.
Müdahale, yani ameliyat dediğimiz işlem esnasında ağrı olacağı korkusu var. Bittikten sonra maalesef günlerce, haftalarca ağrı çekeceği şeklinde korku var.
Acısı, ağrı.
Bunun üstüne bir de kulaktan duyma edinilen maalesef tuvaletimi tutamam veya darlık olur veya sürekli ağrı kalır, ıslaklık kalır.
Evet.
Buna benzer düşünceler var. Şimdi hasta bize geldiğinde biz kişinin rahatsız olmayacağı yan yatar pozisyonda muayene ediyoruz. Dolayısıyla mahremiyetine tamamen saygı gösteriyoruz. Yan yatıyor, üstü tamamen örtülüyor ve bizim muayenemiz esnasında utanmak diye bir şey söz konusu değil.
Değil.
Çünkü çok konforlu ve rahat, üstü örtülü muayene ediyoruz. Bunun dışında muayene esnasında kullandığımız cihazların çapı normal dışkı çapının diyebilirim ki yarısı kadar. Dolayısıyla muayene esnasında da bir ağrı oluşturmak gibi bir şeyimiz yok.
Hı hı.
Tedavi yöntemimiz zaten hep söylüyoruz ağrısız ve beş on dakikalık bir tedavi yöntemi diye. Yani bize gelen hastaların bu şekilde bir çekince, utanma, korku vesaire yaşamalarına gerek yok. Bize gelmiş olan hastaları bilenler zaten bize çok rahat ve çok emin geliyor bu konuda. Biz gelen her hastamızın Kalın bağırsakların son yirmi santimetresinin muayenesini yapıyoruz. Çünkü bu bölgede pek çok hastalık barınabiliyor ama bunların en risklisi kanser veya kansere yol açabilecek hastalıklar.
Evet.
Dolayısıyla bunu, bu ihtimali ortadan kaldırmak için hastamız ne şikayetle gelirse gelsin rektosigmoidoskopi denen kalın bağırsakların son yirmi santim muayenesini yapıyoruz.
Hı hı.
Bunda Allah korusun kanser görebiliyoruz veya polip denen kanser öncüsü olabilen et çıkıntıları var. Onları görebiliyoruz.
Hı hı.
Bu lezyonu saptamak demek, eğer riskli bir polipse kişinin kanser olmadan tedavi edilmesi anlamına geliyor. Yani gelişecek bir kanseri ortadan kaldırmış oluyoruz.
Hı hı.
Bu yirmi santimin muayenesini yapıp bir başka hastalık var mı yok mu? Bu bölgede bunun yanında en sık kalın bağırsağın iltihabı olabiliyor, kalın bağırsakta ülser olabiliyor.
Evet hocam. Ya da e, ke, hasta kendisinin e, rahatsızlığını nasıl anlayabilir, hemoroid rahatsızlığı olup olmadığını ya da anal bölgede görünen rahatsızlıklar nelerdir mesela?
Tabii şimdi burada ne şikayet olursa olsun kişi bakıyor ki çevresinde çok fazla iki üç kişiden birinde hemoroid var. Dolayısıyla o da diyor ki ben de hemoroid oldum diye düşünüyor.
Evet. Ben de hemoroidim.
Hemoroidin dışında en sık biz fissür dediğimiz çatlak rahatsızlığını görüyoruz. Bunun hemoroidden farkı yine hemoroide benzer şikayetler yapıyor ama çok ciddi ağrılar oluşturuyor. Tuvaletle beraber tuvalet bir ızdırap haline geliyor. Hemen hemen hepsinde kabızlık oluyor.
Hı hı. Kanama oluyor mu hocam bunda da?
Kanama, hafif bulaşma tarzında oluyor. Çok zor tuvalete çıkıyorlar. Çok ağrılı tuvalete çıkıyorlar. Korkularından iki üç gün tuvalete gitmiyorlar. O derece fazla ağrı ve tuvaletten sonra saatler süren ağrısı oluyor. Bunun yanında yine en sık görülen perianal fistül dediğimiz bir apse iltihap sonrası oluşan, devamlı iltihap akan delik şeklinde bir rahatsızlık var. Bu hemoroid, fissür, fistül dediğimiz bu üç hastalık en sık gördüğümüz rahatsızlık. Yalnız bu bölgede hastalık ne olursa olsun şikayetler hemen hemen aynı. Bunlar nedir? Bölgede kanama, ele gelen şişlik, ağrı, yanma, şişliğin bir çıkıp bir yok olması, tuvalet düzeninde bozukluk, kabızlık, bazen ishal, tuvalet çapının daralması, bu çok önemli bir belirtidir.
Hı hı.
Çok ince dışkı yapmak orada ya bir darlık veyahut da orayı darlayan, darlatan bir lezyona işarettir. Buna benzer şikayetler. Ve bu bölgenin hemen her türlü hastalığında bu şikayetlerin bir veya bir, birkaç tanesi vardır.
Hı hı.
Dolayısıyla kişi kulaktan duyma bunu hemoroid olarak yorumladığında Allah korusun altında yatabilecek ciddi bir hastalığı atlamış olabilir.
Hı hı.
Bunun için bize gelen hastamızın biz diyoruz ki öncelikle şikayet ne olursa olsun mutlaka bize gelin.
Hı hı.
Genel cerrahi doktoruna gelin.
Hı hı.
elli yaşını geçmişseniz hiçbir şikayetiniz yoksa dahi kalın bağırsak kanseri en sık gözüken üçüncü sıradaki kanserdir.
Hı hı. Hı hı.
Diyoruz ki gelin bir muayene olun. Dolayısıyla bu yönden riskiniz var mı yok mu o ortaya konsun. Bunun dışında ailesinde kalın bağırsak kanseri veya polibi olan kişiler yaşa bakmaksızın şikayet olsun olmasın on beş on altı yaşına, yani ergenlikten sonra mutlaka bir kere muayene olsun.
Hı hı.